Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi işimizi kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla tamamlamayı nasip eyle. Amin. Bugün yedinci kısım yani nihayet kısmının ikinci başlığındayız. İzhar-ı Kameriye'yi bir evvelki derste işlemiştik. Bugün sakin mimin hallerini işleyeceğiz. Allah nasip ederse. Şimdi sakin mimin halleri üç tanedir. Alet edevatları hep aklımızda tutmamız lazım. Harfi met, sebebi met. Harfi lin yine sükûnu lazım veya sükûnu arız. Tenvin veya sakin nun ve bazı harfler. Elif lam bir evvelki derste görmüştük. Ya idam-ı şemsiye olur ya izhar-ı kameriye olurdu. Alet edevatları unutmuyoruz. Şimdi de yeni bir alet edevat eklendi bize. Sakin bir mim var. Cezimli bir mim varsa orada üç tane tecvid kaidesi olabilir. Birincisi ya idgam-ı misleyn ma'al olur, ya ihfai şefevi yani dudak ihfası olur, ya da izhar-ı şefevi yani dudak izharı olur. Şimdi birincisi şu. Sakin mimden sonra harekeli mim üstün olabilir, ötre olabilir, esre olabilir, fark etmez. Harekeli bir mim gelirse idgam-ı misleyn ma'al gunne olur. Bunu da altıncı kısmın birinci başlığında izah etmiştik. Şu anda biz Tecrübeli Tecvid kitabında altmış birinci sayfadaydık ve bunu da elli üçüncü sayfada idgamlar kısmının birinci başlığında işlemiştik. Hatırlarsanız sakin mimden sonra harekeli mim gelirse idgam misleyn ma'lumlu olur demiştik. O sebeple cüzümüzde de onu bir kez daha misallendirmemiştik. Burada da misallendirmeyeceğiz. Çünkü bunu tekrar söylüyorum, altıncı kısmın birinci başlığında izah ettik misallerle beraber. Şimdi yedinci kısımdayız. Sakin mimi işliyoruz. Sakin mimin birinci hali idgam misleyn ma'lumlu olur. Bunu cüzümüze mutlaka yazalım. Sakin mimin halleri üç tanedir. bir. Sakin mimden sonra harekeli mim gelirse idgam misleyn ma'lumlu olur. Merak eden veyahut da ilgi duyan oraya bakabilir. Şimdi gelelim ikincisine. Sakin mimden sonra harekeli ba, ister üstün, ister öte, ister esreli fark etmez. Bir ba harfi gelirse ihfa-i şefevi yani dudak ihfası olur. Şimdi bunu işleyeceğiz mesela. Dudak ihfasına misalleri verelim.
Em bi zahirin yazıyor. Baktığımızda harfi met görüyor muyuz? Şuradan, şuradan gelirken yok. Şu kısımda yani burada evet var. Ama en sağda ilk önce harfi met mi geliyor alet edevattan? Hayır. Peki sakin nun veya tenvin var mı? Hayır. Elif lam görüyor muyuz? Hayır. Ama ne var? Bugün öğreniyoruz şu anda sakin bir mim var. Sakin mimin kaç hali vardı? Üç hali. Birincisi neydi? Sakin mimden sonra harekeli bir mim gelirse idgam misleyn ma'gunne olurdu. Burada o gelmemiş. İkincisi neydi? Sakin mimden sonra harekeli bir ba harfi gelirse dudak ihfası olurdu. İhfa gizlemek demekti. Bunu işlemiştik. Şuradan bir ses getiriyorduk ihfada. Burada ise bu sesi dudaktan yapacağız. Dudak ihfası olacak. Şimdi burada sakin mimin ikinci hali vardır. Çünkü yani dudak ihfası vardır. Nasıl olmuş? Hocam sakin mimden sonra harekeli ba gelmiştir. Dudak ihfası olmuştur. Netice burası bir buçuk elif miktarı tutularak gunneli bir şekilde okunur. Em bi zahirin değil de em bi zahirin diyerek okunur. Şimdi gelelim yine bir kez daha aynı şeye misal veriyoruz. Yani ikincisine. Sakin mimin üç hali var. Biz ikincisini işliyoruz. Sakin mimden sonra harekeli ba gelirse dudak ihfası olur demiştik. Şimdi sakin mimi görüyoruz. Ve hüm bi rabbihim derken alet edevattan sakin bir mim var. Peşine harekeli bir ba gelmiş. O zaman burada dudak ihfası olmuştur. Netice nasıl yap- ne yapacağız? Şurayı bir buçuk elif miktarı tutarak gunneli bir şekilde okuyacağız. Ve hum bi rabbihim diyerek bunu da böyle okumak gerekiyor. İhfayı işte dudakta yapıyoruz. Şimdi gelelim üçüncüsüne. Sakin mimden sonra harekeli mim gelirse ne olurdu? İdgam misleyn ma'gunne. Veya harekeli ba, o gelirse ne oluyordu? Dudak ihfası. Dışında. İşte bu ikisinin dışında bir şey gelirse sakin mimden sonra harekeli mim veya sakin mimden sonra harekeli ba'nın dışında geriye kalan yirmi altı harf oluyor. İslam alfabesi yirmi sekiz taneydi. Harekeli mimden mimi çıkardık. Harekeli ba'yı çıkardık. Geriye kalan hangi harfler olursa o zaman da ishar şefevi olur. Yani dudak isharı olur. Burada dudak ihfası olduğunda nasıl ki tutuyorduk, gunneli bir şekilde okuyorduk. Bunda ise tutmayacağız. Açığa çıkaracağız ve bunu da dudakta yapacağız. Buna da o yüzden dudak isharı deniyor. Şimdi İhlas suresinde gelir en fazla e, dikkat edilmesi gereken yerler. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelit. Mesela burada ne görüyoruz? Sakin mim. Sakin mimden sonra gelen harf ne burada? Ya harfi. Yani sakin mimden sonra harekeli bir mim gelmemiş. Dolayısıyla birincisi olamaz.
Sakin mimden sonra harekeli ba da gelmemiş. Yani dudak ihfası olamaz. Bu ikisinin dışında bir harf olduğu için bu ya. Dolayısıyla dudak izharı diyoruz buraya. Tespit burada dudak efendim dudak izharı vardır. Nasıl olmuştur? Sakin mimden sonra harekeli ba ve harekeli mimin dışında bir harf olan ya harfi gelmiştir. Dudak izharı olmuştur. Netice ne yapalım? Buradaki mimi tutmadan açığa çıkartarak okuruz. Nasıl yani? Lem yelid diyerek. Lem böyle bir tutma yok. Açığa çıkartıyoruz. Lem yeli diye okuyoruz. İhfa ve izharda aranan şartlar neydi? Orayla kafanız karışmasın. Oralardaki mesele tenvinden veya sakin nundan sonra ihfa harflerinden birisi gelirse ihfa olur. İzhar harflerinden birisi gelirse izhar olurdu. Buradaki dudak izharı ve dudak ihfası kafanızı karıştırmasın. Buradaki alet edevat nedir? Sakin bir mim olacak. Ondan sonra harekeli mim gelirse idgam misli ma'l. Sakin mim olacak. Ondan sonra harekeli ba gelirse o zaman dudak ihfası olacak. Sakin mim olacak. Ondan sonra harekeli mim ve harekeli ba'nın dışına bir harf gelirse o zaman da dudak izharı olacak. İhfa ve izhar. Daha evvel gördüğümüz derslerdeki ihfa ve izhar olabilmesi için unutmayalım. Tenvin veya sakin nun lazım. O yüzden kafayı hiç karışmasın. Şimdi bu ikincisi dudak ihfası en fazla iklapla karışır. Halbuki iklap neydi? Tenvinden veya sakin nundan sonra harekeli bağ gelirse o zaman iklap olurdu. Burada gelen harekeli bağ neyden sonra geliyor? Sakin bir mimden sonra. Bu ikisini de not alırken özellikle e, şerh düşerseniz, yani altına bir dipnot düşerseniz kafanız karışmamış olur. Devam ediyoruz. Velem yulet. Yine ne görüyoruz alet edevattan? Sakin bir mim var. Sakin mim gördüğümüzde aklımıza kaç tecvid gelecek? üç tecvid. Birincisi sakin mimden sonra harekeli mim gelirse gelmemiş. Sakin mimden sonra harekeli ba gelirse gelmemiş. Sakin mimden sonra harekeli mim ve harekeli ba'nın dışında olan bir harf gelmiş. Dolayısıyla burada dudak izharı vardır. Nasıl olmuş? Hocam sakin mimden sonra ba ve harekeli ba ve harekeli mimin dışında bir harf olan ya gelmiştir. Dudak izharı olmuştur. Netice ne yapalım? Buradaki mimi açığa çıkartarak tutmadan okuruz. Ve lem yuled. Yani ikisi de aynı. Lem yelid ve lem yuled. Bazı şeyleri kasıtlı olarak bilerek defaatle söylüyorum. Videoda her ne kadar geriye alıp tekrar dinleme şansına sahip olunsa da Aynı ağızdan birkaç defa çıktığında bu biraz daha verimli oluyor. Bir de bunu böyle geriden alıp birkaç, birkaç defa daha dinlediğinde o zaman daha iyi e, elbette pekişecektir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Hocam neden aynı şeyleri tekrar tekrar söylüyorsunuz? Kafaya işlemek için. Eğer bir şeyi artık yeter da aynı şeyi söyleme deniyorsa bu mesele anlaşılmış demektir. Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Son bir misal daha verelim. En, am, te. Sakimin üç haline birincisine misal vermedik. Çünkü bunu dedik ki altıncı kısmın birinci başlığında İdgam misleyin ma'al gunne kısmında işlemiştik. Sakimden sonra harekeli bağ gelirse dudak ihfası olur dedik. Buna da iki tane misal verdik. Sakimden sonra harekeli mim veya harekeli bağ dışında bir şey gelirse dudak izharı olur demiştik. İki tane misal verdik. Bu da üçüncü misal Fatiha-i Şerif'te geçiyor. Sıratallezine en'amte. Ne gördük alet edevattan? Sakin bir mim. Sonrasında gelen harf ise ta harfi. Yani sakinden sonra harekeli mim gelmemiş. Sakinden sonra harekeli bağ gelmemiş. Sakinden sonra harekeli bir mim ve harekeli bağının dışında bir harf gelmiş. Binaenaleyh burada dudak izharı olmuştur. Oluşu bir kez daha söylüyorum. Tamam, tespit yaptık. Burada dudak izharı vardır. Oluş sakinden sonra harekeli mim ve harekeli bağının dışında bir harf olan T harfi gelmiştir. Dudak izharı olmuştur. Netice buradaki mimi açığa çıkartarak tutmadan okuruz. En, am, te diyerek. Sakin mimin hallerini de bitirmiş olduk. İnşallah önümüzde iki ders kaldı. Kalkale ve hükmür ra. Mevla Teala Hazretleri cümlemizi bu işte muvaffak kılsın, utandırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.